وَالصَّبْرُ ثَوَابُهُ الْجَنَّةِ. Sabrın karşılığı ise diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennettir. Ve şehrul muvasati ve acılara ortak olma, acıları paylaşma ayı. Onun için baktığın zaman bu Ramazan'da ne olur? Herkes hayır hasenatını sonuna kadar açar. O kardeşlerinin, ihtiyaç sahibi, muhtaç sahibi kardeşlerinin dertlerine ortak olabilme ayıdır. Ve şehrun yuzadu fi rizqil mu'mini fihi. Bu ay ki öyle bir ay ki müminin rızkı fazlalaşır diyor, bereketlenir. Hiç 11 ayda kazanamadığın parayı bu ayda Allahu Teala sana verir. Fakire de öyle. Fakir de hiç 11 ayda eline geçmediği para hayır sahipleri tarafından getirir, eline verir. Veyahut da o zengin kardeşimiz de bu ayda Allahu Teala ona ayrı bir bereketini verir. Men fattara fihi saimen kâne mağfireten li zunubihi ve itqa rakabetihi minen nar. Her kim diyor bu ayda bir oruçluyu iftar ettirirse kâne mağfireten li zunubihi, bütün günahlarına kefaret olur. Ve itqa rakabetihi minen nar, ve kendi kendisini cehennemden azat ettirmiş olur. Bir oruçluya iftar ettir. Ve kâne lehu mislu ecrihi min gayri en yunqasa min ecrihi şey. Ve bu yapmış olduğu bu kadar ibadetlerle beraber hiçbir ibadetinde eksiklik, noksanlık olmaz. Kalu, sahabe diyor ki ya Resulallah, leyse kulluna yecidu men ma yufattiru saim. Ya Resulallah, bizi diyor sahabe, fakir sahabeler diyor ki biz fakat insanları iftar ettirecek bir şeyi bırak, yani kendimizde bile yok. Kendimizde bile yok, insanlar nasıl iftar ettirecek? Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Ümmete, bütün ümmete müjde veriyor. Yu'tillâhe hâze sevâbe men fattara sâimen alâ temratin ev şerbeti mâin ev muzqati lebenin. Allahu Teala bu yukarıda saydığımız mükafat sevabını şu kimselere de verir. Kim o kimseler? Her kim bir fakiri bir parça hurma ile, bir tane hurma ile de iftar ettirse, veyahut da bir bardak su ile de ikram ettirse, veyahut da bir tadımlık süt ile de ikram ettirse, Allahu Teala bu mükafatın aynısını ona verir.